Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, on altı nolu özel taşıma işletme taşımacı işletme sistemi, yani özel halk otobüslerinin hak ediş sistemi ile ilgili olan dosya. Bu dosya aslında idareden geldiği şeklinin birebir aynısıyla biz e, kabul ettik. Sadece bir madde ilave ettik. İlave ettiğimiz madde de Haziran sonunda, yani Temmuz ayı başında ilk altı aylık enflasyon, T F, pardon Ü F E ve e, TÜFE ortalaması oranında fiyatların güncellenmesiyle ilgili bir e, madde ekledik. Şöyle bir sıkıntı var esnafımızda. Bu güncellemeler zamanında yapılmadığı için e, halk otobüsü e, esnafımız mağdur ediliyor maalesef. Ve e, şu anda geçerli olan esaslara göre, çalışma esaslarına göre Ocak ayında güncellenmesi gereken bu fiyatlar, bakın Nisan ayı geldi ancak Nisan ayında gelebilmiş oldu. Tam dört aydır esnafla e, fiyat pazarlığı yapılmaya devam ediliyor. Ve e, bu noktada maalesef İ E T T e, bu sisteme geçildikten sonra esnafımızın ödemelerinin de zamanda tahakkuk ettirmeyerek şu anda e, esnafımız üç ay içeriden alacaklı. Yani üç aylık taşıma bedelini daha henüz alamamış durumdalar. üç ay geriden gidiyor hak ediş oluşturulması ve ödenmesi. Bunun yanında güncellemeler de üç ay dört ay geciktirilerek yapılıyor. Şimdi biz tabii teklif komisyonumuza geldikten sonra ilgili esnaf temsilcileriyle de görüştük. Bu rakamların aslında kendilerini tatmin eden ve maliyeti karşılayan rakamlar olmadığını ifade ettiler. Ancak idare ile bu şekilde de mutabık kaldıklarını belirttiler. Eğer idare bu fiyatı yükseltmiş olsa biz o yükselmiş haliyle de bunu tabii ki kabul ederiz esnafımızı mağdur etmemek için. Esnafımıza sorduk, peki bu fiyatlar sizi tatmin ediyor mu diye. Hayır, kesinlikle tatmin etmiyor, maliyetlerimizi de karşılamıyor dedi. Ama yükseltilmesini de istemiyorlar çünkü eğer siz müdahale eder ve yükseltirseniz İ E T T bize bu sefer sahada bu yükseltilen bedelin karşılığını çıkartabilmek için haksız yere cezalar yazıyor diye ifade ettiler. Ve işin çok garip tarafı, esnafımız arasında şöyle bir dedikodu yayılmış. Yani bunu gerçekten kınıyorum burada. Bu biraz önce, biraz sonra bahsedeceğim ifadeleri. Ya biz aslında daha yüksek vermek isteriz de AK Parti grubuna ancak bu rakamı kabul ettirdik gibi Yani bu tamamen gayri ahlaki bir söylemdir. Ya idare esnafa daha fazla bir para vermek ister de biz neden buna karşı çıkalım? Böyle bir şey olabilir mi? Bu dedikoduyu yayanları kınıyorum. Bu mübarek günde böyle bir yalanı nasıl ifade ederler? Buna şaşırıyorum. Biz esnafımızın lehine İ E T T tarafından ne teklif edilirse onu kabul etmeye hazırız. Ve şu anda kabul ettiğimiz miktarlar da tamamen idare tarafından belirlenmiş ve komisyonumuza teklif edilmiş olan rakamlardır. Bu eklediğimiz husus da fiyatların enflasyon oranında güncellenmesi, üfe ve TÜFE ortalaması oranında güncellenmesi ile ilgili bir teklif olup bu e, teklif de gayet makuldür. Dolayısıyla komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını teklif ediyoruz.